Benim çiftliğin tadilatını hızlandırayım. Bence hep birlikte orada kalalım.
Halil, ben hiçbir şey istemiyorum. Çiftliği bana vermek zorunda değilsin.
Ben boşanmamak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Ama Allah göstermesin olur da boşanmak zorunda kalırsak en doğrusu bu.
Ben senin yüreğindeki merhameti gördüm Halil. Daha düne kadar şu ellerin yara bere içindeydi benim yüzümden. Sen beni ölümün içinden çekip aldın Halil.
Değil senin için ellerim, canıma veririm ben. Al Zeynep, son çakıl taşıma kadar al.
Gönderelim videoyu, kurtaralım Tülay'ı.
Benim isteklerim daha mühim. O yüzden sen şimdi susup oturuyorsun.
Gözde de şüphelilerden biri olabilir bence.
Şüphelendiğin için mi yoksa kıskandığın için mi gösteriyorsun? Hakan mesaj atmış. Düğmenin hangi mağazaya ait olduğunu söyledi. Bak Talim Bey birazdan düğmenin sahibinin kim olduğunu bize söyleyecek. Bundan sonrası çorap söküğü.
Rüzgarlı Tepe yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.